Ashabihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a, salat selam örnek ve önderimiz Muhammed Aleyhisselam olsun. Peygamber Aleyhisselam'dan bize kadar ulaşan rivayeti nakleden, rivayetleri toplayan İmam Nevevi'nin Riyazu Salihin isimli eserinden inşallah okumaya devam edeceğiz. Okuyacağım rivayet bu kitaptaki üç yüz altmış üç numaralı rivayet. İmam Nevevi bu rivayeti nereden almış? Buhari'den almış. Kitab-ı Zebai. Müslim'den almış. Kitab-ı Bir ve Sıla bahsinde. Bir de İmam Ahmet'in Müsned'inden almış. Hadis-i şerifi nakleden ravi kim? Ebu Musa el-Eş'ari naklediyor. Neyi anlatan rivayet? Çokça bilinen, bizim içinde yaşadığımız topluma da farklı versiyonları veya yorumları, izahı, şerhleri yapılan bir rivayet. Nedir o? Peygamber aleyhisselam da bazen tıpkı Kur'an'daki gibi bir şeyi misallerle anlatıyor. Kur'an'ı okuyorsunuzdur. Kur'an'da yer alan konulardan bir tanesi de misaller. Allah misal verir. Nasıl biz birisine bir şey anlatırken misal veririz. Allah da Kur'an'da bir şey anlatırken bazen misalle bize anlatır. Peygamber aleyhisselam da böyle bir misal veriyor. Neyin misalini veriyor? Kısmen bu rivayet daha önce de okumuş idik. Ee, ne diyor? Enne Nebi sallallahu innema mesel celis salih ve, <coughs> ve celis su. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali şuna benzer diyor. Kehamil misk, misk taşıyan veya misk satıcısı, değil mi? Misk satıyor. Ee, <coughs> ve nakil kibir, öbürü de e, ne satmış oluyor? Demirci gibidir. Demirci körüğü veya demircilik işiyle uğraşan kişiye benzer diyor. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali. Birisi misk kokusu, misk satıyor veya yanında misk bulunduruyor. Diğeri de demirci körüğü gibi düşün veya demirci gibi düşünün. Ve hamilil misk, misk satana veya taşıyana gelince ne yapar? İmma en yuhdiyek ve imma en tebta'i min ve imma en tecde minhu rihan tayyibeten. Ya ona gidersin alırsın ya da sana şöyle sıkar veyahut da ondan sana güzel koku bulaşır. Güzel koku olduğu için veya satıcı olduğu için ya onun yanında dura dura o kokudan sana bulaşır, gelir. Ya sen satın alırsın ya o sana ikram eder. Böylece sen ne olur? Güzel kokarsın. Güzel arkadaşın misali bu diyor Peygamber Aleyhisselam.
Ve nafihul kir, demirci körüğüne veya demirci işi yapana gelince imma en yuhrika thiyabek, ya o senin elbiseni ne yapar? <clears throat> Yakar. Onun oradan bir kor ateş parçası veya kıvılcım sıçrar, senin elbiseni yakar. Ve imma en tecde min rihan müntinete, yahut da ondan kötü kokusundan rahatsız olursun. Onun kokusundan sana da sirayet eder. Böylece sen de rahatsız olursun diyor Peygamber Aleyhisselam. Eğer Peygamber Aleyhisselam'dan nakledilmiş rivayet. Eğer Peygamber Aleyhisselam gerçekten böyle söyledi. Enteresan bir rivayet. İyi arkadaş, kötü arkadaş. Bizim toplumda da işte bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim falan değil mi? Herhalde oralardan gelme bu. Böyle enteresan rivayetler de var başka. Er-raculu ala dini halili diyor mesela bir başka rivayet. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Değil mi? فَلْيَنْظُرْ اَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Sizden biri diyor kiminle arkadaşlık, dostluk ettiğine iyi baksın diyor. Yani arkadaş onun için çok önemli. Seni nereye çağırıyor, nereye, nereye davet ediyor, sana ne söylüyor, sana neyi hatırlatıyor. Sen onu görünce aklına ne geliyor? Veya o seni gördüğü zaman sana ne söylüyor, seni nereye çağırıyor, seni nereye davet ediyor. Onun için arkadaş çok önemli. İnsanlar önce kendi çevresini kendisi oluşturuyor. Sonra çevresinden de şikayet ediyor. Şöyle çevre böyle. Önce çevresini kendi oluşturuyor. Sonra da oluşturduğu çevreden kendisi şikayet ediyor insan. Garip bir durum. Kur'an-ı Kerim'de bayağı enteresan. Bunu izah eden hem dünya boyutuyla hem ahiret boyutuyla rivayetler var. O meşhur kırk üçüncü sure Zuhruf suresinin otuz altı, otuz yedi, otuz sekizinci ayetini hatırlayın. Orada ne buyuruyordu Rabbimiz? Ve men ya'uş an zikri rahman nukayyid lehu şeytanı. Kim diyor Rahman'ın indirdiği kitabı diyor görmezden gelirse, yok gibi yaşarsa diyor, biz ona bir şeytanı musallat kılarız diyor. Yani sen Kur'an'ı örttüğün zaman otomatikman devreye bir şeytan giriyor. Jeneratör gibi değil mi? Elektriği kapat, elektrikle söndü, jeneratör varsa hemen devreye giriyor ya. Sen Kur'an'ı kapatan birisisen, Kur'an'la alakan yoksa hemen senin arkadaşın kim olmuş oluyor? Dostun şeytan olmuş oluyor. Fe lehu karin, o senin karinen olur. Peki o ne yapar? Ve innehum leysuddune anis sebil. O onu yoldan çıkarır. Kötü arkadaş öyle yapar yani. Değil mi? Ne yapar sen işte? Kumara alıştırır, sigaraya alıştırır, içkiye alıştırır. Erkeksen karı kız peşinde koşmaya alıştırır. Kız çocuğuysan işte erkek arkadaş bilmem cart curt işlerine alıştırır. Allah korusun. Ve yahsebune ennehum muhtedun. O yoldan çıkanlar da kendilerini doğru yolda sanarlar diyor Allah. Ama dünyada böyle arkadaşlık yapar, ahirete gelince kötü arkadaşla arkadaşlık yapıp onun sebebiyle yoldan çıkan insanları anlatırken Allah ayet-i kerimenin devamında otuz altı, otuz yedi, otuz sekizinci ayette <clears throat> Hatta izâ câena diyor. Bize geldiler diyor. Allah'ın huzuruna varınca diyor. Der ki kâle ya leyte, yazıklar olsun, sen ne kötü arkadaşmışsın diyecek zaten. Beyni ve beynek budel meşrikayn. Keşke seninle benim aramda dünyada doğu ile batı kadar mesafe olsaydı. Dünyada kanki diyor, bilmem ne diyor, arkadaş diyor. Yediği içtiği ayrı gitmiyor. Candan samimi arkadaşı. O arkadaş kendinin sapıtmasına dünyada sebep olmuş, cehenneme girmesine sebep olmuş. Kıyamet günü olunca ne diyor? Fe bi'sel karin diyor. Sen, sen ne kötü arkadaşmışsın diyor. Keşke dünyadayken benimle senin aranda doğuyla batı kadar mesafe olsaydı diyor. Onu dünyada düşüneceksin değil mi? Ama bak bunlar Allah hikaye anlatmıyor, masal anlatmıyor. Kıyamet günü yaşanacak şeyler bunlar. Biriyle arkadaşlık yapmış veya birileriyle, kimisi o birisi. İsmini zikretmiyor Allah. Her, herhangi bir kimse olabilir. Herkes olabilir. Eşi olabilir, kocası olabilir, karısı olabilir, arkadaş olabilir, bilmem şusu busu olabilir. Beraber yediği içtiği, hani derler ya bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez diye filan. Öyle bir arkadaşın olabilir. Ama bu nasıl bir arkadaş? Seni yoldan çıkmana sebep olan, yoldan çıkaramaz kimse değil mi? İnsanlara söyler, o da kabul eder, çıkar yoldan. Şimdi burada böyle diyor, böyle arkadaş. Kıyamet günü olunca ne diyor? Keşke diyor seninle benim aramda doğuyla batı kadar mesafe olsaydı diyor. Onun için dostunu, arkadaşını, kimle oturup kalktığını, hatta şimdi bugünkü e, modern denilen psikologlar falan da öyle diyor ya, belki içinizde seyredenler falan vardır, okuyanlar. Kişi diyor beş arkadaşının ortalamasıdır diyor. Yani senin de beraber gezip dolaştığın beş tane samimi arkadaşının ortalamasıymış kişi. Onlara benzer insan. Benzer yani, insanın böyle bir özelliği var. Benzer, benzeşir insan. Birileriyle oturup kalkmaya başla, onun gibi konuşmaya başlarsın, onun gibi düşünmeye başlar, onun gibi hareket etmeye başlarsın. Doğal bu yani. Kimle oturursan, kimle gezip dolaşırsan ona benzersin, benzeşirsin. Ama şunu da unutmayacağız. Genellikle hep insanlar şundan yakınır. İşte benim oğlum veya kızım çok düzgünüdü, tertemizdi. Bir tane arkadaşa uydu, onu yoldan çıkardı. Öyle değil olur. Niye onun yanına gidiyor değil mi? Mesele orada. Onun senin yanına kötüyse niye gidiyorsun? Demek ki sen de ona karşı bir meyil var, o işlere karşı. Onun için gidiyorsun. Değil mi? Yani orada başka birisi dururken düzgün, dürüst, ahlaklı vesaire, bilinçli, şuurlu Müslüman. Sen onu bırakıyorsun, it, kopuk türü bilmem ne, şu bu işlerle uğraşan, şeytani işlerle uğraşan birinin yanına gidiyorsun. Niye gidiyorsun oraya? Niye gidiyorsun? Senin iraden yok mu hiç yani? O seni yoldan çıkardı diyorum. O benim oğlumu kızımı yoldan çıkardı deyince ne demek istiyor? Benim çocuğumun iradesi yok. Hep o suçlu. Öyle değil.
Sen oraya gidersen yaşamışsınızdır belki, kendinizin de vardır yani. Bir arkadaş çevresine takılmışsınızdır. O arkadaş sizin yoldan çıkmanıza sebep olmuştur. Allah korusun. Sebep olmuştur bak, yoldan çıkaramaz. Sebep olmuştur. Sonra kendini zar zor toparlarsın. Toparlamaya çalışırsın, kurtuldum filan dersin. Onun için dikkat edeceksin. Kimle oturuyorsun, kimle kalkıyorsun, ne yapıyorsun? Yine bu kırk üçüncü sure var, Zuhruf suresinin, onun altmış yedinci ayet-i kerimesi var. Bu da ilginç. Bak rakamlarını söylüyorum, bunları e, okuyun eve gidince. El-ahilla, dostlar, arkadaşlar. Ba'duhum <clears throat> yevmeizin ba'duhum li ba'dın adu. Kıyamet günü olunca birbirine düşman olacaklar. Dünyada arkadaş. Dünyada can ciğer arkadaş. Kıyamet günü olunca ne olacakmış? Düşman olacak. Bütün arkadaşlıklar mı böyle? Değil tabii. Senin yoldan çıkmana vesile olan arkadaş. Yani senin bir arkadaşın var, sana hakkı tavsiye ediyor, sabrı tavsiye ediyor, İslam'ı ayet söylüyor. Gel, görüyorsun sana bir ayet söylüyor. Aman diyor şöyle yap diyor, şunu yapma diyor. Sen ticaret yap, aman dürüst ol diyor. Veya işte bilmem bu Allah'ın kitabında söylediği veya işte genel geçer evrensel normlar, ahlaki ilkeleri sana söylüyor. Kendisi de düzgün bir arkadaşın var. Bununla düşman olmazsın. Çünkü seni nereye çağırıyor? Değil mi? Ya gel der, şuraya gel ayet hadis öğrenelim der. Gel şuraya gitmeyelim, oraya gitme der, bunu yapma der. Bunlar hariç. Diğer arkadaşlar birbirine ne olacakmış? Düşman olacak diyor. Dünyada arkadaş, ahirette ne olacak? Düşman olacak. Niye? O, onun sebebi ne? İşte bu. Yani arkadaş seni ne yapmış? Yoldan çıkmana sebep olmuş. Ona dikkat edeceğiz. Bir ayet grubu daha var. Onu da okuyalım. Yani zaten bilinen şeyler ama Allahu Teala hatırlatıyor. İnsan unutur ya. Allah'ın indirdiği kitaplara zikir denilmesinin sebebi nedir? İnsan unutur. Allah diyor ki sen unutun bak sana hatırlatıyorum diyor Allah. Biz unuturuz ya. İnsan unutan bir varlık. Okuyorsun hatırlatıyor Allah. Birkaç yerde geçmesinin sebebi o. Şimdi mesela otuz yedinci suresi var kitabımızda. Saffat suresi. O ta yukarıdan itibaren geliyor. Sonralar okursunuz. ellinci ayetten itibaren de bir bölüm var. İlginç bir bölüm. Cennete girmişler. İnşallah onlardan oluruz. Değil mi? فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Birbirlerine bakıyorlar şöyle cennetlikler. Yetesâülün birbirlerine konuşuyorlar. Cennete girmişler. Birbirlerine konuşuyorlar. قَالَ قَائِلٌ مِنْهُمْ. Onlardan biri diyor ki inni kâne lî karîb. Benim bir tanıdığım birisi vardı. Dünyada var insanların yani herkesin her çevresindekilerin hepsi dört dörtlük veya işte Gerçi insanlar dört dörtlük olamaz. Dört dörtlük olan sadece Allah'tır. Allah'ın dışındaki her şey ve herkes eksiktir, noksandır. Hepimiz eksiyiz. Değil mi? Allah mükemmel, Sübhan. Değil mi? Rükûa ediyoruz, ne diyoruz? Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz. Sübhane Rabbiyel Ala diyoruz secde. Niye o? Senin eksiğin yok diyoruz. Ben, sen, biz, bütün insanlar neyiz? Eksiyiz biz. Yoruluruz, üzülürüz, uy- uyuklarız, acıkırız, hata ederiz, yanılırız. Çünkü eksiyiz, insanız. Allah, Allah'ta o, o şeyler yoktur. Mükemmeldir Allah. Neyse bir tane işte varmış çevresinden biri. Yekul enneke leminel musat. Bana derdi ki ya sen de mi kabul ediyorsun bu dini? Yani bu kitabı kabul ediyorsun. E izâ mitnâ ve künnâ turâben ve izâ ennâ lemedînun. Ya öleceğiz, dirileceğiz, ondan sonra bir ceza filan mı var filan derdi bana diyor. Bir arkadaşı varmış. Öyle dermiş dünyada. Kimle kim konuşuyor? Cennettekiler birbirine konuşuyor. O cennette konuşurken öp, diyor ki birine, ya benim dünyada tanıdığım biri vardı diyor. Demek ki bozuk birisiymiş. Öyle dermiş arkasına, arkadaşına. Ya sen de mi ya? Öyle olur ya genellikle. Bak bozuk bir düzen hayatı vardır birisinin. Sonra döner ne oluyor ya filan derler insanlar. Ne hayır ya filan. Başımıza hoca mı kesildi? Sen de mi hocalaştın filan. Ya ne var yani bunda yani? Adam bir hayat yaşarken dönüverir. Ne, ne olacak bunda? Olamaz mı yani? Olamaz mı yani? Değil mi? Sakın ha şeytanlık yapıp da yanlış bir hayat olup da o yanlış hayattan dönen bir kimseye ya düne kadar şöyleydi demeyelim, teşvik edelim. Olabilir adam ya, yanlıştır, vazgeçer. Allah hidayet nasip eder, aklı başına gelir, yanlışının farkına varır. Bizim toplum bozuk bir toplum olduğu için bu tür insanları teşvik edeceği yerde aa yarın döner bu hemen. Ya niye öyle diyorsun kardeşim? Memnun ol değil mi ya? Düne kadar şunları bunları yaptım başımıza şu kesildi yani. Denmez böyle şey. Bu şeytanın özelliği. İnsan şeytanları da böyle söyler. Aman ha. Bak öyle diyor. Arkadaşı öyle dermiş dünyada. Kâle el entum taliyun. Orada yanındakilere bak gördünüz mü dermiş. Fettala farâhu fî savar. Bir görüyor cehennemin tam ortasında. O arkadaşını görmüş, tanıdığını. Bu kurtulmuş ama o hala bozuk hayatta yaşıyor. Orada dururken bir görmüş cehennemin ortasında. Kâle demiş ki Tâllâ inkinte leturdin. Ya az daha beni yoldan çıkaracaktın demiş. Elhamdülillah kurtuldum demiş. Arkadaşın yaptığını görüyor musun? Kendisi cennette, arkadaşını cehennemde görüyor ya. Az daha diyor benim de diyor cehenneme girmeme sebep olacaktın diyor. Rabbimiz muhafaza buyursun. Bizleri, eş, nesillerimizi, çocuk çoluğumuza değil mi sahip. Biz, hiç kimse kurtulmuş değildir yani ha. Ya biz kurtulduk, biz iyiyiz de çocuklarımız ne olacak diyor. Ya sen yarın ne olacağını biliyor musun? Garantin var mı? İnsanlar kendisini hep kurtulmuş gibi görüyor. Başkaları böyle. Ya hadi bize bakma da diyor çoluğumuz çocuğumuz ne olacak. Sen kendin kurtuldun mu sanki?
Var mı öyle bir şey yani? Ben cennetlik deme, ben cennetliyim demek küfürdür biliyorsun. Bilemezsin ki gaybı. Yarın ne olacağını biliyor musun? Hiç beş para etmez dediğin adamın yarın ne olacağını biliyor musun? Kendini övüyorsun ya, kendini bir şey sanıyorsun. Yarın ne olacağını biliyor musun sen? Allah korusun. O işe yaramaz dediğin adamın yarın ne olacağını biliyor musun? Beğenmediğin adam senden daha kaliteli olur. Sen da ondan daha kötü hale gelebilirsin yani. Kalpler Rahman'ın iki parmağı arasında değil mi? Peygamber Aleyhisselam'ın en çok yaptığı dualardanmış. Ya muhavvilel kulüp sebbit kalbi ala dini. Ey kalpleri evir çeviren kalbimi dini üzere sabit kıl diye dua edermiş. Sahabe soruyor, ya Resulallah bizden korkuyor. Evet. Senin diyor getirdiğin bu kitaba inandık, korkuyor. Evet korkuyorum diyor. Kalpler Rahman'ın iki parmağı arasında evri çeviri diyor. Allah korusun. Kalp kayar. Değil mi? Döner yani. İnsan bir bakan öyledir, bir bakan böyledir yani. Bir bakan adamın bir hayatı vardır. Şeytani bir hayat. Çünkü şeytani bir toplumda yaşıyoruz. Normal. Bir bakarsın o adam dönmüş tertemiz bir hayata dönüvermiş yani. Olur mu? Bak öyle diyor. Az daha diyor sen beni diyor yoldan çıkaracaktın diyor. Müthiş bir şey değil mi? Arkadaşına. Bir uysaydım sana diyor. Senin yüzünden cehenneme gidecektim diyor. Arkadaş çok önemli. Arkadaşın seni neye çağırdığı çok önemli. Arkadaşın seni niye davet ettiği çok önemli. Arkadaş vardır değil mi? Cennete girmesine vesile olur. Rabbimiz öyle arkadaşlar nasip etsin bize. Arkadaş vardır, cehenneme girmene sebep olur. Onlardan muhafaza buyursun bizleri, eşlerimizi, nesillerimizi. Değil mi? Yani sadece olayı erkek olarak düşünmeyin. Bir kadın düşünün, üç beş tane arkadaş var. İşi gücü gıybet dedikodu, değil, gıybet dedikodu. Şimdi bu kadının hali ne olur bir düşünün ya. Hep onunla oturup kalkan ne yapar? Değil mi? Çevre çok önemli. Ama çevreyi insan kendi oluşturur. Ona dikkat edeceğiz. Kendi çevresini insan kendisi oluşturur. O çevreden uzak kalacaksın. Hicret de odur zaten ya. Kötü yanlış şeyleri terk etmek hicrettir. Olur insan, insanız, yanılırız, şefe, beşeriz, hata ederiz. Ne yapacaksın? Ondan vazgeçeceksin. Asıl olan odur. Terk etmek. Arkadaşımızı iyi seçelim. Nerede oturup, kiminle oturup kalktığın, kiminle oturup kalktığın, nereye çağırdığı, nereye davet ettiği. Senin arkadaşın seni niye çağırıyor? Değil mi? O çok önemli bak. Senin arkadaşım dediğin seni nereye çağırıyor? Bir düşün, şey yapalım, kendi iç dünyamızda sorgulayalım. Bu arkadaş beni nereye çağırıyor? Ben bunun söylediğini yaparsam nereye giderim? Eğer o kişi ve onun söyledikleri ve o arkadaşınla beraber olmak seni cennete götürüyorsa ondan ayrılma. O da bir rızıktır zaten, nimettir. Rabbimiz değil mi? Bak müthiş bir kişinin, bir kimsenin Kendisini Allah'a, cennete, Allah'ın istediği hayata çağıran bir dostunun, arkadaşının olması onun için bir nimettir. Ona sımsıkı sarılacak, kaybetme onu. Böyle bir arkadaşın varsa onu kaybetme. Ondan hiç ayrılma. Değil mi? Seni cennete çağırıyor. Allah'a kulluğa çağırıyor. Onu asla terk et. Ama bir arkadaşın var, seni şeytani hayata çağırıyor, cehenneme çağırıyorsa ondan uzaklaş. Euzubillahimineşşeytanirracim de. Değil mi? Aman ondan uzaklaş. Çünkü bir kere yapmazsın, iki kere dediğini yapmazsın. Zaten mesela sigara diye bir illet var. İnsanların büyük bir çoğunluğu sigaraya neyle başlar? Hep arkadaşla başlar. Öyle değil mi? İçinizde vardır. Yani arkadaşsız sigaraya başlayan hemen hemen yok gibidir. Yani, değil mi? Yani sigara, yani biz misal olsun diye söyledim. Helaldir, haramdır meselesi ayrı. Başka bir şey söylüyorum ben. Veya kötü diye, şeytani diye bilinen şeylere insanlar hep o arkadaştan, arkadaş vesilesiyle, arkadaş sebebiyle. Bak ne diyor? Eğer diyor sana uysaydın diyor, az daha diyor ben de cehenneme gidecektim diyor. Allah korusun ya. وَلَوْلَا نِيمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُضْطَرِينَ. Eğer Rabbimin nimeti olmasaydı ben de orada olacaktım diyor. Allah beni korudu diyor. Bu arada bu arkadaşlıkla ilgili bir rivayet okuduk. Sonra da gelenler için söyleyeyim. Tekrar bir daha okuruz en son. Ezan da okuyup bitireceğim. Şurada da bir ilginç ayet var. Bununla ilgili. Bu altıncı suresi var kitabımızın. yüz altmış beş ayet-i kerimelik En'am suresi. Orada Allahu Teala yüz yirmi dokuzuncu ayet. Müthiş, müthiş bir ayet bak. O kezalik işte böyle diyor Allah. İşte böyle. Nuvelli ba'da zalim ba'dan bima kânû yeksibun. Kazandıkları sebebiyle biz diyor zalimleri birbirinin dostları, arkadaşları kılarız diyor. Bak, kişinin demek ki kendi düşüncesi, fikri, inancı, yaşantısına göre Allah ona arkadaş nasip ediyor. Hani halk arasında var ya hacı hacı gidi gidi filan derler ya, değil mi bak? Bulursun sen yani. Sen kendi tiniyetine, zihniyetine göre birilerini Allah sana denk getirir. Yaşadığın hayata göre. Sen nasıl birisiysen Allah ona göre birisini sana denk getirir. Eğer düzgün birisiysen Allah seni korur o pis çevreden. Çekip çıkarır, alır çeker seni oradan. Değil mi? Ha, pis bir çevrenin içerisinde olsan bile sende bir düzgünlük varsa, dürüstlük varsa, mayanda bozukluk yoksa Allah ne yapar seni oradan çeker kurtarır. Kurtaracak olan kim? Allah. Allah seni ne yapar? O pis çevreden, o rezil, ahlaksız çevreden çeker alır. Ama bu kişiyle alakalıdır. Sen düzgünsen, sen dürüstsen, senin içinde mayanda düzgünlük varsa, değil mi? Düzgünlük varsa Allah ne yapar? O seni o pis çevreden, inanç olarak, amel olarak, yaşantı olarak, din olarak eğer bozuksa, sapık supuk, bid'atçı, hurafeci, din anlayışı veya işte şeytani hayat yaşayan birisi varsa, oradan Allah seni ne yapar? Çeker korur.
Ama neyle alakalı? Kişiyle alakalıdır. Sen düzgün olursan Allah seni korur. Ama sen eğer zihniyet olarak, tiniyet olarak bozuk birisiysen Allah korusun. Değil mi? Senin yoldan çıkmana sebep olanların sadece suçu nedir? Yüzde ellisidir. Yani o vesile olmuş, sen de gitmişsin. Gitmeyeceksin. Öyle değil mi? Yapmayacaksın. Gitmeyeceksin. Birisi şeytanlık yapıyor, seni şeytani şeylere çağırıyor arkadaş. Gitmeyeceksin. Allah akıl niye verdi? Allah aklımızı niye verdi bize? Spor olsun diye vermedi değil mi? Allah bu kitabı niye indirdi? Bunları öğrenelim diye indirdi Allah. Geçmişte toplumları nasıl kandırmış arkadaş? Arkadaş sebebiyle insanlar ne hale düşmüş? Burada hepsini anlatıyor Allah. Bunları okuyalım, öğrenelim. İnşallah. Doğru düzgün, biz niyet olarak doğru düzgün olalım. Allah da bize göre, bak bize göre arkadaşlar bize yaratır, var eder. O da bir nedir? Bak burayı unutmayın, bit- bitiriyorum. Şu, şu su nedir? Ne diyor demiş. Şu su nedir? Şu su bir nimettir, rızıktır. Bak, bu su bir nimettir, rızıktır. Şu dediğimi unutmayın, bitiriyorum. Şu su bir nimettir, rızıktır. Bizde nimet deyince hep böyle bu tür şeyler anlatır. Yeme, içme. Kişinin, biraz önce söylemeye çalıştım. Kişinin kendisini kötü şeyler yaparken alıkoyacak bir arkadaşının olması aynen bu su gibi rızıktır. Bu da bir nimettir. Senin salih bir, iyi bir arkadaşın varsa bu Allah'ın sana bir neyidir? Nimetidir, rızkıdır, lütfudur, ikramıdır. Sen düzgün olursan Allah onu sana nasip eder. Biz düzgün olmaya çalışalım. Rabbimiz de inşallah bize düzgün arkadaşlar, cennetimize vesile olan arkadaşlar nasip etsin. Ama en başta en önemli arkadaş kim? Eş. Eşlerimiz cennetimize vesile olsun inşallah. Biz de onların cennetine vesile olalım. Değil mi? Bak müthiş bir şey. Sen eşin, eşin de senin cennetine vesile oluyorsa o eş senin için nedir? İyi bir arkadaştır. Sen eşinin cehennemine, eşin de senin cehennemine vesile oluyorsa Allah korusun. Değil mi? En yakın arkadaş kişinin eşidir. Ve diğerleri hakeza. Rivayeti okuyayım bitirelim. Ne diyordu Peygamber Aleyhisselam? İyi kötü arkadaşın misalini anlatıyor. İyi arkadaş mis satıcısına benzer. Güzel koku. Gidersin ya ondan sana koku bulaşır ya sana sürer. Üstünde ne olur? Güzel koku. İyi arkadaş böyledir. Kötü arkadaş da demirci körüğü gibi. Gittin yanına ya oradan kıvılcım sıçrar, şu elbiseni yakar. Ya da ondan sana ne bulaşır? Pis koku. Diyor Peygamber Aleyhisselam. Rabbimiz bizleri, eşlerimizi, nesiller, özellikle nesillerimizi, kendimizi salih ve saliha eş, arkadaşları olanlardan eylesin. Velhamdülillah.